Ya, merhaba. Benim adım Abdullah ve e, bu bir duvar. Gördüğünüz gibi bembeyaz, güzel, temiz ve sert bir duvar. Ben bunu ilk defa yapıyorum, kusura bakmayın. Ee, saat şu an burada kaç bilmiyorum, iki falan olması lazım. Kendimi göstermek istemiyorum bugün. Çünkü değişik bir insana benziyorum. İnsan da denilmez yani. Böyle hani ikinci el bir varlık. Öyle mi derler bilmiyorum. Umarım sesim iyi geliyordur. İyi gelmiyorsa da kusura bakmayın. Ee, hatta kamerada görüyorum ben şu an titreme falan var. Eğer titreme varsa, titreme, titreme varsa e, kusura bakmayın. Bunu bu şekilde yapmak zorundayım. Ee, ya ben şu an neredeyim? Bu bir resim. Ee, ben şu an Almanya'dayım. Belki kimsenin haberi yoktur. YouTube'da zaten belki fark etmişsinizdir. Tam bir hafta mı oldu bilmiyorum. Belki daha fazla e, video gelmiyor. Bunda bir nedeni var. Yayında söylemiştim de keşke bunun hakkında bir video çekseydim. Neyse. Kötü konuşuyorsam kusura bakmayın. Gerçekten ben çok yorgunum. E, çok konuşmak istemiyorum zaten. Sadece biraz etrafı göstermek istiyorum. Hani nasıl yaptım, nasıl ettim, e, ne ettim, neden ettim. Ben de bilmiyorum çünkü. E, bak bu bir duvar. E, bu da tavan. Göstermem lazım. Şimdi her şeyi göstermem lazım. Bu da beyaz. Ee, güzel yani. Sert. Umarım yani. Hatta bak bu duvarın bile bir tane şeyi var. Ee, ne diyorlar buna? Duman alarmı. Duman alarmı? Alarm yani. Yani ben güzelce yayınlarda duman attığım zaman bu e, ötecek. Bilmiyorum artık. Gerçi o duman nereden çıkıyorsa. <clears throat> Ee, ya nereden başlasam gerçekten bilmiyorum. Normalde şu an yayın yapmam gerekiyor. Ama nasıl anlatayım, çok fazla bir yere bakmam lazım. Duvara bakıyorum. Heh, şöyle. Bu şu an benim halim gerçekten. Hey, bak bu da benim gölgem. Gölge de sayılmaz. Bir kıta. Bir ülke. Neyse artık. Çok şeyler yaşandı. Ee, ve hala da devam ediyor. Ben bittim gerçekten. Moralim sıfır. Ama daha <laughs> taşınma bitmedi maalesef. Yani taşınma bitti. Ama e, eksik olan bazı şeyler var. Ama ben gerçekten bittim. Oh, ve e, hiç gücüm kalmadı. Dediğim gibi aslında bugün yayın olması gerekiyordu. E, böyle bir merhaba yayını. Ama maalesef e, ya Yorgundum. O yüzden bir şey yapamadım. Ben e, biraz etrafı göstereyim size. Zaten küçük bir oda. Çok da bir şey yok maalesef. Ee, hani ne var ne yok, nasıl kurdum falan filan kendimi göstermeyeceğim. İlerleyen zamanlarda bunu daha iyi göreceksiniz. İlk önce burada, burada, da, da, e, bu bir kapı. Ha? Bu bir kapı. Buraya bir şey asabilirsiniz istiyorsan. Bu gerçekten çok güzel. Ee, kapı da beyaz. Duvar da beyaz. Çok güzel. Ve e, böyle bir resim. Bunu meğerse ben yapmışım. Çok küçükken. Ne zaman yapmışım ben bunu? Aa, Abdullah üç. Aa, aa. Ay ne güzel. Aa, güzel. Gut. Um, bu bunu ben getirdim. Bu bir poster. Yani içinde posterler var. Bütün posterler var. Türkiye'den getirdim. Um, Zeki Beyciğimiz burada. Ve bunu da hatırlayan varsa. Um, ah kızın adı neydi? Hii, rezil oldum. Aa, Evelyn. Hayır, ne Evelyn'i kız? Um, Clementine. Aa, Clementine. Bu da... Ay ismini unuttum adamın ha. İl miydi? Til miydi? İbrahim miydi? Hatırlamıyorum. Clementine. Ay rezil oldum. <laughs> Neyse. Bunu buraya koy. Ee, bunun içinde şeyler var işte, ne bileyim, kıyafetler, miyafetler bir şeyler var. Ee, bu neydi? Ha bu şey. Masanın altına koymalık. Masa aldım ben çünkü yeni masa aldım tabii ki. Ee, bunu masanın altına böyle koyuyorsun normalde. İşte içinde kablodur, ıvır zıvır ne istiyorsan koyabiliyorsun. Gerek yok. Benim için gerek yok çünkü benim zaten bir e, kablo kutum var. Öyle diyebiliriz. Daha hala kartonlar var. Çünkü e, açılmamış, yani açılmış ama yani eşyaları hala içinde duruyor. Çünkü buraya bir tane raf gelmesi lazım. Geldi. Burada ama ben bittim. Ben iki gün, iki gün ne iki günü? Yarım gün içinde dört beş tane mobilya yaptım. Ve şu koltuğu, ah spoiler. Um, <laughs> yani bir tane raf kaldı, koleksiyoncu rafı. O da buraya böyle gelecek. Onu artık yarın yaparım. Benim için yarın saat kaç bilmiyorum. Bakmam lazım. Um, video gerçekten çok kalitesiz olursa sesten dolayı falan kusura bakmayın, bu şekilde yapmam lazım. Ee, yani kameram mameram yok maalesef. Fakirim ben. <laughs> um, burada ne var ki böyle dosya mosya? Dosya mosya. Mosya da Fransızcadan geliyor. Fransızcadan. Um, ah bunlar dosyalar falan. Aa, bir de puzzle. iki binlik. Evet, on saatlik yayında hemen bitiririz. İşte bir de böyle şeyler falan. Koltuğun. Koltuğu da getirdim Rampage. Ama ben yeni bir şey istiyorum bu. Kalitesiz. Yerli malı. Ne bekliyorsun zaten? <laughs> Bunu hatta yapmıştım da bitirememiştim. Başka ne var burada? Başka bir şey yok. E, vardı yani, aşağıda kalıyor. Um, Burada nedense bir ö- ah pardon. Burada nedense bir ördek. Ne yapıyor orada gerçekten merak ediyorum. Em, oo, bak burada ne var? Bu, em, burada kitaplar var. Bütün kitaplar, hani hatırlarsanız, hatırlarsınız diyorum. Yani belki biliyorsunuzdur. Yayının arkasında, yani arka plan olarak bir tane raf koymuştum. Kitaplık. Oraya kitaplar koymuştum. Gerçi onları zaten görmüyordunuz. Neyse boşver. Em, ama belki bunu hatırlarsınız. Oo, Star Wars okumamla okumuştum ben bunu. Okumuş muydum hatırlamıyorum. PlayStation bir. Ve em, bunun bir de diğer versiyonu var. Hatırlamıyorum. Aa, nice. Bunu da koymam lazım. Bunun içinde de bir ayrı bir raf yapmak istiyorum. Daha eksik olan o kadar çok şey var ki. Daha çok eksik var. Burada ne var başka? İşte böyle maskeler falan. Ya bunları nereye koyacağım bilmiyorum. <laughs> Ee, what's it? Ha, buradan Sherlock, Sherlock. Em, Sherlock Holmes, bir de Nintendo. Sen de mi buradasın? Ne güzel. Evet, kutu açılım videosuna hoş geldiniz. Bu büyük ihtimalle Person of Interest. En sevdiğim dizi. Okey, umarım seste bir sıkıntı yoktur dediğim gibi. <laughs> Ben şu an terliyorum. Em, neyle devam edelim? Heh, bu bir pencere. Ama arkadaş bu ne? Gerçekten bak, pencere kameraya sığmıyor. Bu nasıl pencere? Bu nasıl pencere? Pencere değil resmen. İçine sığarsın sen, burada oturabilirsin. Bir artı bir. Burada böyle şeyler var. Em, bitkiler. Bilirsiniz belki. Beton görmekten belki şey zalam diyecektim. Neden bilmiyorum, acıktım galiba. Ee, yeşillik. Yeşillik ne güzel gözüküyor te- telefonda. Bak şu an mesela burada yani kamerada yeşillik çok böyle gür, çok böyle renkli renkli gözüküyor. Burada böyle solgun solgun. Ha, güzel. Em, bu işte böyle memory card'lar PlayStation ikiye ait ve bire ait olanlar da var. Bir şey gördünüz orada. Benim eski fotoğraflarım, bir dakika bunları kaldırmam lazım. Bir de bak ne buldum. Bunu hatırlayan var mı aranızda? <laughs> Hatırlayan vardır. Yazım kılavuzu. Aa, biliyorsunuz zaten. Ee, burada on beş euro var. Neden bilmiyorum. Öylesine duruyor yani. Bu benim şey lambamdı. Yatak odasındaki <laughs> aslında birçok gencin odasında bulunan şu ucuz lambalardandı. Bilirsiniz belki. Ha, hatta bak şurada yolda gelirken arabayla geldik biliyorsunuz. Belki de bilmiyorsunuz. Sanki anlattım herkese. Em, Onu bir kutuya koyamadık. Nedense bilmiyorum. Koca koca şeyleri koyduk, şunu koymadık. Zaten yeni bir şey almak istiyorum. Bu da benim eski e, ampulüm. Kumanda, bak kumandası da burada, Osram. Ama artık buna gerek kalmayacak. Belki bunu da kullanabilirim. Ee, şimdi koltuğa geçelim ilk önce. Koltuk da bu da. Koltukta bu da. Koltukta bu diyecektim. Ee, koltuk gerçekten bence buraya uydu. Hem parkenin rengine, ben böyle parke görmeyi özlemişim gerçekten. Benim eski evimde, e, Türkiye'de yani daha doğrusu gri parkelerimiz vardı. Ve ben pardon depolama alanı e, bitmiş. Kalmamış daha doğrusu. Alan malan kalmamış. O yüzden <laughs> çok saçma sapan konuşuyorum gerçekten, kusura bakmayın. Ve ayrıca da çok kötü bir e, ses kalitesi var bu telefonun. Telefonu değiştirdim. E, ama bunun sesi de gerçekten diğer telefonumdan sanki daha kötü. O yüzden kusura bakmayın. Bu zaten hani şimdi böyle e, şey öylesine gösteriyorum yani. Kusura bakmayın artık. İdare edin yani. E, ya gördüğünüz gibi burada bir tane koltuk var. Koltukta kalmıştık. E, koltuk istediğim bir koltuk. Ha, ben parkelerden bahsediyordum. Ee, dedim ya, Türkiye'deki evimde gri parkeler vardı. Ben hiç gri parke sevmiyorum Allah aşkına. Hem, en güzeli bu. Hem gri ile de uyuyor. Ee, buradaki gördüğünüz bok. Bunu hatırlarsınız. Yayın arkasında hep duruyordu. Bu benim hatıra ayıcığım. Buna değer veriyorum ben gerçekten. Bu çok eski, yani, yani çocukluğumun en eski hatırası diyebiliriz. Bunları zaten belki biliyorsunuzdur. Ee, bunu da çok fazla söylemeyeyim yani ne olduğunu. Zaten biliyorsunuz. Hatta bak burada, ay çarpıyordum. Ee, burada bir şey var, görüyorsunuz. Bak şimdi. Dinle. Alexa, starte Licht eins an. Oh.
Meintest du erste Licht?
Ya. Yanlış söyledim. Ha. Nice. Evet. Gördüğünüz gibi Philips Hue evinize gerçekten renk katıyor. Ama gerçekten hani diğer lambalara falan bakınca, o eski lambalara falan, yani bu ışıklara böyle bakınca insan kendini değişik hissediyor, böyle kalite akıyor yani. Kaliteye bakıyor diyebiliriz. Alexa, erste Licht auf Rot.
Okay.
Kırmızı yap dedim. Kırmızı yapıyor. Yani gördüğünüz gibi em, benim işte yapay zekam Amazon Echo sadece osuramıyor. Em, ışıkları da ne güzel. Yani Philips Hue ışıklarını e, kontrol edebiliyor. Almak isteyen varsa, gerçi böyle bir ışık Türkiye'de galiba altı yüz lira. Ben Türkiye'de olsam o kadar vermem. Param da olsa. Neyse. Em, ama bunu farklı türlü farklı türlü yapıştırmak istiyorum. Hani belki koltuk oynarsa falan. Ee, ben bu ara bu koltukta yatacağım. Burada yatak matak gelmeyecek yani. Eski evimde iki tane odam vardı. Bir çalışma odası yani stüdyo, bir de yatak odası. Burada sadece yatak odam var ya da bir odam var. Ben de böyle yapmaya karar verdim. Ee, buraya artık arkaya bir tane bir şey koymam lazım. Yani koltukta durmaması lazım bu led şerit. Bakalım nasıl olacak. Ve tam da şu köşeye yine Philips Hue'dan e, bir tane şey istiyorum. Ampul istiyorum. Burası farklı bir renk. E, burası farklı bir renk. Gerçekten çok güzel olur. Şimdi asıl olaya geldik. Asıl olaya geldik. Bunları yapana kadar var ya, bunu taşıyana kadar falan. Oh, ben çok, ben bittim. Ben gerçekten bittim. Ee, nasıl yapayım? Bir dakika, ben şöyle bir gidiyorum. Şöyle bir göstereyim. Şu anlık böyle. Ha? Burada yayınlarımı yapacağım. Burada videolarımı çekeceğim. Ee, ve gerçekten o kadar mutluyum ki. O kadar mutluyum ki em, anlatamam. Biraz sesim çok sessiz, sakin geliyor, farkındayım. Ama ben gerçekten çok yorgunum. Neden anlatacağım birazdan. Em, üç tane monitör her zamanki gibi. Ortada em, en büyüğü yani. İşte burada oyunlar oynanıyor, thumbnail'ler yapılıyor, em, vesaire vesaire. Burada hep O B S açık sağ ekranda. O B S, işte Media Encoder, e, not editörü falan neyse artık. Em, soldaki monitör de hep aşağıda, genellikle hep aşağıda, e, benim şeyim olur. Foobar, yani şarkı playlisti. Şarkı playlisti denir mi? Yarı Türkçe, yarı İngilizce. Ah, neyse. Em, şu tarafta hep chat olur genellikle. Şu an kapalı. Kimse yok zaten. <laughs> Ve, e, Discord. Yani bu ekranda hep Discord, chat ve Foobar playlistim. Bu da kameram. Her zamanki kameram. Em, masa iki adam. Bu da her şey iki adam. Bu masa iki adam, bu masa iki adam, bu, e, kitaplık iki adam. Hatta ben iki adam. <laughs> O kadar değil tabii ki. Em, sadece bu iki adam değil. Bu gözüküyor mu buradan? Heh, parlak beyaz. Bu yani.
Bu parlak beyaz. Ee, bundan istemiştim ben hep. Çok seviyordum. Ama maalesef Türkiye'de yoktu bu. Ben de gittim sanayide bunu yaptırdım kendime. Ama gerçekten hurda. Yani hiç güzel bir şeye benzemiyordu. Ee, şimdi bunu buradan aldım. Bir tane masa. Görüyorsunuz yani masa olduğunu. Ee, yanında bir tane masa daha var. Aynı modelin, aynı modelden istedim aslında bu tarafa. Ama e, biraz fazla şey, büyük olurdu yani. Burada ışığımız her zamanki gibi. Bunu da şöyle bir... Şöyle, oh. So. Ve bu beyaz ışık yapmıyor. Gözüküyor mu bilmiyorum. Ben beyaz ışık çok sevmiyorum gerçekten. Siz e, ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama ben genellikle hep sarı ışık severim. Ve elim titriyor, farkındayım. Çok yorgunum ben. Ee, normalde bu saatte bunu yapmamam gerekiyordu. Ama çoktandır video gelmediği için bunu yapmak mecburiyetinde kaldığımı hissettim. Ya e, burada size başka ne gösterebilirim? Ya işte burada laptop var. Şu an çalışmıyor. Vantilatör olmazsa olmaz. Ve hatta şuradan böyle bakınca bu bir balkon penceresi artı kapısı. Yani buradan balkona çıkıyorsun. Hem balkon penceresi var hem de <laughs> bir metrekare yakın bir tane şey. Büyük pencere var. Buraya bu perde kalkacak. Buraya siyah bir perde gelecek. Aynı şekilde buraya da siyah bir perde gelecek. Karartmak için. Çünkü gündüz de yani yayın yapıyorum. Video falan çekiyorum. O yüzden e, ben karanlık olmasını isterim. Öyle de olması lazım. Bak burada ne var? Bunu ben yayında göstermek için aldım. Baksana şuraya. bir yetmiş beş. Allah'ın aşkına şuraya bak. Milka büyük versiyonlardan bak ama. Hadi kamera. O büyük şeyler, Milka çikolatalar var ya, yani küçüklerden değil. bir yetmiş beş indirimde. Ya da mesela başka ne var? Peynir. Peynir. Bu kırk lira bizde. otuz kırk lira. Hadi yirmi olsun. bir otuz beş. Şuraya bak ya. Haribo. altmış sent. Pasta. <laughs> Ben çok kilo alacağım. Ben gerçekten çok kilo alacağım. Ee, bu da biraz çöp falan var etrafta. Onları toplamam lazım. Aşağıda aşağıda benim yün torbam var. Bazen örgü örüyorum. İşim olmadığı zaman. Kablo demişken, kablo demedim ama demişken diyelim şimdi. Kablo kablo, ben bu kablolardan yani gerçekten bunları kurarken en çok kablolardan çektim. İşte eğil, bir de şişmanım. İşte eğil, kalk falan.
Çok zahmetli. Bilgisayar burada. Şu an çalışıyor. <laughs> Ay, öyle bir anlatıyorum ki kusura bakmayın. Yo, şu an çalışmıyor ya. Bak görüyorsunuz. Ee, her tarafta hard diskler var. Bu benim mikserim. Her zamanki mikserim. Ee, işte bu benim Alexa. Starte Licht eins auf lila.
Meintest du erste Licht?
Ja. Hadi. Ähm. Hallo. Ah. Ah. Okay. Ee. Neyse boş ver. Ee, yanlış söyledim. Eğer...
Erste Licht reagiert leider nicht.
Ne? Işık yanıt vermiyor. <laughs> Nasıl yanıt vermiyor? Az önce gerçekten ne oldu bilmiyorum. Kusura bakmayın. Ee, ne diyorduk biz? Heh, hard diskler. Burada gördüğünüz gibi bir iki tane hard disklerimiz var. Ee, ben şöyle bir oturayım bir dakika, yoruldum. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Ähm, ya nasıl diyeyim? Şöyle bir şey. Gördüğünüz gibi birçok hard disk var. Ve benim korkum hep bunların, hani yolda gittik ya arabayla, gerçekten bakarsan toplamda üç günlük bir araba yolculuğuydu. Benim gerçekten korkum vardı. Hani çalışmaz, şey olur, bozulmuştur falan diye. Ama hiçbir tanesi e, bozulmadı. Hiçbir tanesi çalışmadı diyecektim neredeyse. E, yani hiçbir şey bozulmadı. Ancak bunun dışında. Bunun içine normalde iki tane hard disk giriyor. Şöyle bir açıyoruz. Hadi bak. Ne? Bunun için iki tane hard disk koyabiliyorsun. Ama bu maalesef e, artık hard diskleri görmüyor. Görmemezlikten mi geliyor bilmiyorum. İki tane hard diski ben az önce, az önce derken bugün yani kurtarmak zorundaydım. Bunu artık çöpe atacağım. Yeni bir tane almamız lazım. Çünkü baksana arkadaş. Şu an bir tane yayını, yeni hard diski, onu buraya koydum. altı terabaytlık. Ee, bir tane daha altı terabaytlık burada. Yayınla yani. Ne? altı terabayt mıydı bu? Evet. Bunun içinde yayınlar var. Yayın arşivi. Bu da bir terabaytlık yayın arşivi. Ee, bu da galiba bir yetmiş gigabayt. <laughs> Bir yerden aldım, hatırlamıyorum. altı terabayt yeni aldım. Bu biraz bizi idare edecek. Bunun içinde YouTube videolar var. Ee, bunun içinde de YouTube videolar var. dört terabayt. Burada da YouTube videolar var. Ne varmış bakalım burada. Erzurum, Fallout dört, Hello Darkness, Minecraft, The Walking Dead, Potentia. Ah, nice.
Yine iki terabayt. Last Day of June, Outlast iki, Minecraft ve Prey. Ah, Prey çok güzeldi. Neden bu kadar hard diskim var? Çünkü bilmiyorum. <laughs> Keşke böyle hani aynı modelden aynı kapasite alsaydım. Ama şöyle bir şey ki hani dolar durmadan bir yükseliyor, bir şey yapıyor. E, ve altı terabaytlık hard diskler bin lira üzerinde. Yani bilmiyorum, ben kıyamam o kadar para vermeye. E, aşağıda burada bir tane şey var. Gözükmüyor şu an şeylerden dolayı. E, PlayStation iki. Bunu da yayında oynuyor. Yani PlayStation iki ile beraber e, yayında oyunlar oynayacağız. üç tane neden? Ah bir, tamam, bunlar şeye ait. PlayStation bire ait ve e, bu da ikiye ait. Ikea. Ikea Mobilya. Buraya ne geleceğini bilmiyorum. Buraya aslında eskiden ya da eski kitaplığımda e, sadece bu geliyordu. Bunlar. Bir dakika, yakınlaştırama, ha, yakınlaştırabiliyorum. E, bu kablo şeysi. Prizler, kablolar neyse artık. Artık onları arka tarafa koydum. Buraya da artık sonra ne koyarız bilmiyorum. Ama buraya yakında PlayStation iki, e, dört gelecek. Bakalım nasıl olacak. E, bu da benim yeni kablo tor-, e, kutum daha doğrusu. Buraya bütün lazım olan veya olmayan, e, kabloları koyuyorum. Ve ucuz bir tane direksiyon. Onu da Türkiye'den almıştım. E, başka ne vardı? İşte mousepad, game, e, evet, mousepad, mouse, klavye ve bunu hala çalıştıramadım. Çalışıyor ama değil mi? Aa, compressor gate. Ama maalesef bu yeni mikser ile pek çalışmak istemiyor. Bakalım yani. Başka burada ne var? Işığım var. Bu da şu an açılabiliyor da. Normalde bu ışık açılmayacak. Çünkü bu var. Veya bu var. Veya bu var. O yüzden buna gerek yok. Em, burada da birkaç tane videolar var galiba, bilmiyorum. Kulaklığım orada ve kulaklığım da gerçekten çok şey çekmiş. Belki buradan gözüküyor. Onu da bir ara değiştirmem lazım büyük ihtimalle. Em, ve tabii ki de mikrofon. Ama mikrofon da biraz, e, nasıl diyeyim? Ya biraz paslanmış. Gözüküyor mu? Galiba tam üç sene boyunca ben bu mikrofonla konuşuyorum. Evet, mikrofonla konuşuyorum. Derdimi anlatıyorum mikrofona. O yüzden, e, burası böyle tam böyle korona merkezi. Tam böyle korona merkezi. So, em, anlatacak başka bir şey var mı bilmiyorum gerçekten. Şu an saat kaç?
Ee, kamera, hallo. Saat şu an sıfır on altı. Bizde, Almanya'da. Sizde şu an em, galiba biri on altı olması lazım. Ah, bu saatte bunu gerçekten yapmamam gerekiyor. Ama aslında bugün em, yayın yapmam gerekiyordu da. Ama çok yorgundum. Ve bayağı bir yemek yedim ve ağırlık çöktü. Ağırlık çöktü, ağırlık bastı. Pardon. Ağırlık bastı, ondan sonra işte bir gün içinde bak. Bunu, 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 bunu hepsini, bir de bunu yukarı çıkar falan, koltuğu çıkar. Hepsini bir gün içinde yaptım. Ve gerçekten hani hayatımda ilk defa bu kadar zorlandım. Ama değdi. Daha tam bitmedi ama değdi yani. Hatta buraya ileride şey koymak istiyorum. Böyle bir küçük e, buzdolabı. Ha, böyle mini buzdolabı, böyle kocaman bir şey değil yani. E, buraya koyarım. İçinden böyle kutu içecekler, koladır, sudur, neyse artık. E, alabilirsin yani. Gerçekten çok güzel. Artık burada biraz daha yer var. E, koltuğum da var. Koltuğum çok gözükmüyor ama onunla da ilgili bir çözüm bulabilirim belki, bilmiyorum. Ben ama gerçekten çok bittim. Yani bu video belki şu an çok e, titriyorsa kusura bakmayın. Veya çok e, yorgun argın konuşuyorsam da kusura bakmayın. Ama yayın yapamadım bugün. Yarın galiba bu videoyu ben bu gece mi şey yapsam bilmiyorum gerçekten. Ee, yarın, daha doğrusu pazartesi saat on sekizde ilk e, yayın yapacağız. Normalde pazartesi yayın yapmıyorum biliyorsunuz. E, pazar günü yapacaktım ama gerçekten yorgundum. E, o yüzden pazartesi bir spontan yayını olarak, bir merhaba yayını olarak, e, ya nasıl diyeyim? Saat on sekizde, evet. Benim için saat on yedide, sizin için saat on sekizde. Aynen öyle. Her zamanki gibi Abdullah T V kanalında küçük bir Minecraft, e, Minecraft diyorum. Ha, salı günü Minecraft. Ben şu an kendimi göstermediğim için etrafı böyle gezdiriyorum biraz. Ee, Salı günü Minecraft yayını. Salı günü de bayram. Hmm. Ve cumartesi, haftaya cumartesi normal yayın. Ee, işte haftaya pazartesi bir merhaba yayını spontan. Ve ondan sonra Minecraft yayını. Yani bir, biraz stresli olacak ilk başta ama bakalım nasıl olacak. Ama artık yani şunu anlıyorum. Bu odada kendimi daha iyi hissediyorum sanki. Eski oda böyle çok beni bilmiyorum ya, hiç huzur bulmuyordum. Burası daha güzel. Buraya bir şeyler asacağım belki ileride. E, tablolar, fotoğraflar, bilmiyorum, bakacağız artık. Zamanla bunu göreceğiz. Ama O zamana kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Dediğim gibi bu sadece spontan bir e, şeydi. Bir nasıl diyeyim, videoydu. Sesi gerçekten çok kötü, özür dilerim. Ama e, <laughs> idare edin artık. İleride daha güzel bir mikrofon, daha doğrusu bir kamera aldığım zaman daha güzel vloglar çekebileceğim. Bu aslında vlog falan da değildi. Ee, ya video buraya kadardı. Ha, bilgisayarı ben göstermedim değil mi? Yok, göstermiştim. Ha, bilgisayar bu. Böyle çalışıyor. Dönüyor falan kendi kendine. Öyle bir şeyler yani işte, bilmiyorum artık. Ne diyorlarsa artık işte öyle dönüyor kendi kendine, bir şeyler çıkartıyor falan. Gaz mas. Gaz çıkartmasın sakın. Ya e, o zaman ne diyelim? Buraya kadar dayanabildiğiniz için teşekkür ederim. E, bakalım ileride haftaya, haftaya değil de yani belki ilerleyen aylarda böyle bu tarz videolar yapabilirim. Hani bak şunu yaptım, bunu yaptım falan filan, böyle küçük e, update olarak videolar falan paylaşabilirim. Ama o zamana kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın, görüşürüz, tschüss.